Merhaba arkadaşlar, Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı. Bugün on üç Mart iki bin yirmi bir Cumartesi saat sıfır bir kırk iki arkadaşlar. Burada anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp hisse analizidir arkadaşlar. Eğitim amaçlıdır, bilgilendirme amaçlıdır. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Bugün Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ni anlatacağız arkadaşlar. iki bin yirmi yılı Aralık ayı ve iki bin on dokuz yılı Aralık ayı sonu özet gelir tablosunu karşılaştırdığımızda on üç mil-, on üç milyar on iki milyon beş yüz elli bir bin T L olan satışlar on altı milyar yüz dört milyon dört yüz elli beş bin T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Satışlarda artış var, olumlu. Brüt kar üç milyar üç yüz yetmiş bir milyon yedi yüz otuz üç bin T L'den dört milyar altı yüz beş milyon sıfır on beş bin T L'ye yükselmiş. Esas faaliyet karı üç milyar yüz yetmiş yedi milyon T L'den beş milyar iki yüz yetmiş altı milyon T L'ye yükselmiş arkadaşlar. FAVÖK iki milyar sekiz yüz elli üç milyon T L'den üç milyar dokuz yüz yirmi yedi milyon T L'ye yükselmiş arkadaşlar. FAVÖK'te bayağı bir artış var arkadaşlar. Faaliyetlerden amortisman vergi öncesi kârdı arkadaşlar FAVÖK.
Dönem net karına baktığımızda dönem net karı üç milyar üç yüz kırk milyon T L'den dört milyar dört yüz kırk dokuz, dört yüz kırk dokuz milyon T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Dönem net karında da artış söz konusu. iki bin yirmi yılı Eylül ayı ve iki bin yirmi yılı Aralık ayı sonu özet bilanço bilgilerine baktığımızda dönem varlıklar on beş milyar yedi yüz bir milyon T L'den on dokuz milyon beş yüz doksan dört bin T L'ye yükselmiş. Duran varlıklar on üç milyar yüz doksan altı milyon T L'den on dört milyar dört yüz kırk dokuz milyon T L'ye yükselmiş. Finansal borçlar üç milyar iki yüz elli bir milyon beş yüz doksan bir bin T L'den üç milyar sekiz yüz doksan milyon dört yüz yetmiş üç bin T L'ye yükselmiş. Net finansal borca baktığımızda arkadaşlar bir milyar üç yüz on milyon iki yüz elli beş bin T L olan net finansal borç iki bin yirmi Aralık ayı sonunda yüz doksan bir milyon yüz seksen bir bin T L artı olarak geçmiş arkadaşlar. Aselsan'ın finansal net borcu kalmamış arkadaşlar. Finansal net borcu yok. Öz kaynakları on altı milyar yüz kırk üç milyon T L'den on yedi milyar sekiz yüz seksen bir milyon T L'ye yükselmiş. Evet arkadaşlar, üç aylık bir sürede bir milyar yedi yüz kusur milyon T L öz kaynaklarda yükseliş var. Çarpan değerlerine geldiğimizde arkadaşlar fiyat kazanç oranı sekiz nokta yetmiş yedi, piyasa defter değeri iki nokta on sekiz, P E K oranı sıfır nokta yirmi yedi. Hissenin son kapanış fiyatı on yedi lira on bir kuruş. Son kapanış gününde yüzde sıfır nokta on sekiz oranında hisse fiyatı düşmüş arkadaşlar. Hisse başına net kar bir lira doksan beş kuruş. yüzde on olsa arkadaşlar bir lira yetmiş bir kuruş yapar. bir lira doksan beş kuruşla yüzde ondan daha fazla bir hisse başına kar var hisse fiyatına göre. Şimdi arkadaşlar net kar marjı çeyreklikte düşmüş yüzde otuz beşten yüzde otuz beş nokta doksan üçten yüzde on dokuz nokta sıfır bire düşmüş arkadaşlar çeyreklik kar marjı, net kar marjı. FAVÖK on altı nokta doksan sekizden yüzde yirmi yedi nokta kırk sekize yükselmiş arkadaşlar. FAVÖK'te yükseliş var. Brüt kar marjına baktığımızda yüzde yirmi bir nokta kırk yediden otuz nokta yetmiş dokuza yükselmiş brüt kar marjı çeyreklikte. Öz sermaye karlılığı otuz bir nokta sıfır birden yirmi sekiz nokta otuz altıya düşmüş arkadaşlar. Şimdi karlılık bölümüne baktığımızda arkadaşlar net kar marjı çeyreklikte düşüş var. Onun haricindeki karlılıkla ilgili bölümlerde hiçbir sorun yok. Büyüme ile ilgili hiçbir sorun yok arkadaşlar. Borçlulukla ilgili de arkadaşlar hiçbir sorun gözükmüyor şirkette.
Oran analizlerine geldiğimizde arkadaşlar, cari oran bir nokta doksan ikiden bir nokta elli dokuza yükselmiş arkadaşlar. bir nokta elli dokuzda yeterli bir oran. Likidite oranı bir nokta on dokuzdan bir nokta on dörde yüksel düşmüş. bir olması yeterliydi arkadaşlar bu oranın. birin üzerinde olduğu için bunda da bir sıkıntı gözükmüyor. Nakit oran sıfır nokta yirmi dörtten sıfır nokta otuz üçe çıkmış. Fakat sıfır nokta ellinin aşağısında olduğu için arkadaşlar biraz bu oran düşük. Aktif devir hızı aynı kalmış arkadaşlar, sıfır nokta elli dört. Stok devir hızı bir nokta seksen üçten iki nokta otuza yükselmiş. Stok devir hızında olumlu bir iyileşme var arkadaşlar. Aktif karlılık on altı nokta doksan sekizden on dört nokta dokuza düşmüş. Brüt kar marjı yirmi altı nokta elli dokuzdan yirmi sekiz nokta elli dokuza yükselmiş arkadaşlar. Brüt kar marjı çeyreklik yirmi bir nokta kırk yediden otuz nokta yetmiş dokuza yükselmiş. FAVÖK marjı yirmi bir nokta elli altıdan yirmi dört nokta otuz dokuza yükselmiş. Çeyreklik FAVÖK marjı on altı nokta doksan sekizden yirmi yedi nokta kırk sekize yükselmiş. Net kar marjı arkadaşlar otuz beş nokta kırk sekizden yirmi yedi nokta altmış üçe düşmüş. Net kar marjı çeyreklikte otuz beş nokta doksan üçten on dokuz nokta sıfır bire düşmüş. Ee, öz sermaye karlılığı arkadaşlar otuz bir nokta sıfır birden yirmi sekiz nokta otuz altıya düşmüş. Bu oranlarda e, düşüşler var arkadaşlar. Fakat e, FAVÖK marj-, marjında artış var. Çeyreklik FAVÖK marjında artış var. FAVÖK marjındaki artışlar iyi arkadaşlar. Öz sermaye karlılığındaki düşüşler iyi değildir. Fakat hissenin şimdi arkadaşlar fiyatlarını incelediğimizde e, hisse fiyatı bir haftalıkta sıfır nokta altmış dört oranında düşmüş. Bir aylıkta e, üç nokta sıfır altı oranında düşmüş. üç aylıkta yüzde iki nokta on sekiz oranında düşmüş arkadaşlar. altı aylık hissenin yükselişi üç nokta kırk beş arkadaşlar. altı ayda sadece yüzde üç nokta kırk beş oranında hisse fiyatı yükselmiş. Bir yıllıkta da toplam hissenin e, fiyat artışı yüzde kırk bir nokta altmış altı. BIST, BIST yüzün endeksine baktığımızda arkadaşlar bir BIST yüz aynı dönemde yüzde altmış altı nokta otuz iki yükselmiş. Aselsan yüzde kırk bir nokta altmış altı yükselmiş ve BIST yüzün yükselişinden arkadaşlar daha az bir artış göstermiş. Ee, BIST yüze göre de performansı yıllık yüzde on dört nokta seksen iki eksi arkadaşlar. BIST'e göre eksi on dört nokta seksen iki Fiyat artışı yaşamış. Şimdi arkadaşlar hareketli ortalamalara bakarsak kapanış fiyatı on yedi lira on bir kuruş. beş günlük hissenin ortalama hareketli ortalama fiyatı on yedi lira on üç kuruş. on günlük hareketli ortalama on yedi lira on yedi kuruş. yirmi günlük hareketli ortalama on yedi lira yirmi sekiz kuruş. elli günlük hareketli ortalama on yedi lira seksen kuruş arkadaşlar. Hissenin teknik sinyali hala alma yönünde arkadaşlar. yirmi günlük hareketli ortalamanın ortalaması olan on yedi lira yirmi sekiz kuruşun üstünde kalıcı bir yükseliş sağlarsa arkadaşlar hisse fiyatı al, hissenin sinyali al durumuna geçebilir. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar takas saklama oranlarına baktığımızda hissenin saklama oranında Citibank yüzde on yedi nokta doksan dört ile ilk sırada yer alıyor. Deutsche Bank yüzde on dört ile ikinci sırada, İş Bankası yüzde on bir nokta yirmi altı ile saklama oranında iki, üçüncü sırada, Emeklilik fonları yüzde sekiz nokta seksen yedi ile dördüncü sırada, Garanti Bankası beş nokta yirmi bir oranı ile arkadaşlar beşinci sırada yer alıyor. Hissenin işte fiyat artışlarına baktığımızda arkadaşlar karı falan güzel. E, finansal net borcu yok. Satışlarında artış var. Biraz marjlarda düşüş olsa da FAVÖK'ü güzel oranda artmış arkadaşlar. Öz sermaye karında biraz düşüşlük var fakat hisse fiyatına kâra da baktığımızda çoğu şirkete göre iyi. yüzde ondan daha fazla bir oranda hisse fiyatına göre hisse başına karı var. Yani borçluluk oranlarında bir sıkıntı yok. Büyüme oranlarında sıkıntı yok. Sadece net kar marjı çeyreklikte düşmüş arkadaşlar. Bilgilerinize sunarım. Videoyu beğenen arkadaşlarımız like atarlarsa, yorum yaparlarsa memnun olurum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, bol kazançlı günler dilerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.